Video çekimi görmemişim.
Burada, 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 burada. Şurası koyuyor. Şurası koyuyor.
Pişt.
Ne anacığım. Ne olduğunu yapayım.
Hadi bakalım.
Merhaba arkadaş.
Merhaba arkadaşlar.
Bu halı. Bu banyo. Küvet yani.
Yani bu kedi çocuk manyosu. Bu da bizi.
Ne?
Bu kedi komayı, bu da havucu.
Bu herkes giriyor buna. Bu böyle giriyor sonra kuruluyor. Hop diye kurul.
Ya neden? Kedi bu artık yok. Ben onu atıyorum.
Tamam, o havlu olsun, sırayla kurularız.
Onu uçtu attı.
Hadi kedi çocuğa banyo yaptır.
Ben yeniden alıyorum.
Arkadaşlar bu ayı.
Yani diğer adı.
Ejderha kız.
Ejderha kız, evet.
Ben şimdi başka
Birazcık banyo yapmalıyım değil mi? Evet ya. Oyunumuza başlayalım. Banyo yapması. Aa! Bu ne
Evet.
ya?
Şampuan dökelim. Şık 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 şık. Oh köpükle köpükle, oh oh.
Aa!
Gözü yandı.
bu kedi çocuk beşimiş.
Tamam.
Aa!
Hemen buraya gel.
Ya! Ya!
Furkan çıldırıyor. Evet. Hadi kedi çocuğa, tamam.
Bu kedi çocuk
Sıra kedi çocukta. Evet.
pıtı pıtı yaparım. Pıtı pıtı yaparım.
Köpükle köpükle köpükle.
Pıtı pıtı yaparım.
Furkan köpüklesene.
Pıtı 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 yaparım.
Yıka her yerini.
Tertemiz alayım. Pıtı pıtı yaparım.
Tamam, güzel olmuş maymunayım.
Tertemiz alayım.
Evet. Oo, pırıl pırıl oldun.
Güzel olmuş. Kırmızı gözümü de
Pıtı
Sen de
takmış.
pıtı pıtı.
temizlenmişsin değil mi? Oh oh, mis gibi.
Pıtı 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 pıtı.
Aa! Ay her yerim kurulu.
Ya! Kedi çocuk olacak değil. Bu değil.
Tamam hadi kurula, tamam.
Ben de banyo yapayım. Hop.
Oo, daldın resmen havuza dalar gibi.
Şöyle. Böyle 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 böyle.
<laughs>
Hule yıka yıka yıka.
Bu arada Furkan kedi çocuğu çok güzel kuruluyor.
Abimi yıka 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 yıka. Şöyle yıka yıka yıka.
Oh oh.
Sana da getireyim mi ben?
Hayır hayır, gerek yok.
Getir getir. Hadi.
Sen ne getir biliyor musun? Legolarla oynuyorduk ya halının üstünde. Orada pembe bezimiz var. Pembe bezimiz var ya Furkan, onu getir.
Evet bu çok güzeldi.
Evet. Furkan'ın kedi çocuk düştü. Şimdi biz düşürdük zanneder, kızar bize. Kaldırdım o yüzden. Çok güzel duruyor değil mi? Sare baksana. Onu demiyorum. Oyuncak odasında yerde. Sare de çok güzel kuruladı bu arada.
Yerde pembe. <laughs> Baykuş kızı ne zaman yıkamayı düşünüyorsunuz? Oh mis gibi kokuyorum, mis gibi kokuyorum. Bıcı bıcı yaparım.
Şunları bakar.
Neyse olsun.
Ay şimdi.
Ayyu'da sıra değil. Şeyde ya baykuş kızı yıkayacaksınız ya kertenkele çocuğu.
Ya ben de sıra.
Kertenkele sırasını bekliyor. Siz de banyo yapmayı çok mu seviyorsunuz?
Bakın şimdi bir şey
Aa! <laughs> Yo. Ben
yaparım.
Köpükle köpükle.
yo çok korkuyorum ya ben.
Banyo yapmaktan mı?
Bu şaka değil.
Tamam canım. Banyo yapmaktan mı korkuyorsun? Ay tüh.
Ama kedi çok korkuyor. Evet ben korkuyorum arkadaşlar.
Sen korkmuyor musun?
Evet korkuyorum tabii.
Bence baykuş kız da zamanla alışacaktır.
Şöyle yıkanayım. Arkadaşlar ben çok güzel yıkanıyorum. Pıçı pıçı.
Kitabımı ama çok seviyorum.
Ya.
Hani bu benim de?
Şimdi bu bitti. Şimdi bunu buraya. Şimdi başka.
Furkancığım, oyuncak odasında tatlım. Kertenkeleyi de yıkasak mı? Halının üstünde. Sare sen de getirir misin? Bulamıyor pembe bezi. Evet ben size bu arada göstereyim. Baykuş kız. Evet harikasın. Başardın. Tam ablan sana yardıma geliyordu.
Bu da kıpkırmızı.
Aa, kedi çocuğu çabuk çıkarın, boğulur artık. Çok durdu suda.
Şimdi bunu iyice temiz.
Hadi kurula bakalım.
Ya kululu uçak yani. Pıçı
Böyle değil.
Tamam olsun.
pıçı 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 pıçı.
Bunu kim yıkayacak? Yani kertenkele çocuğu. Kertenkelenin diğer adı neydi?
Gego.
Gego.
Böyle değildi. Neydi? Heh, tamam.
Ben buraya pıçı pıçı yapacağım.
Oh.
Pıçı pıçı yaparım.
Bunun İngilizcesi Gego, tamam mı?
Çok korkuyorum yapmadan.
Tamam.
Pıçı.
İngilizce böyle diyor. Gego diyorlar.
Arkadaşlar ben banyodan çok korkuyorum.
Aa.
Bu Grey.
O yüzden çünkü ben anamın vermeden şu.
Greg.
O yüzden korkuyorum.
Acaba zaten banyo yapacağım ben de.
Bir daha banyo yapacaksın.
Ama ben her gün banyo yapacağım.
Pılı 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 pılı.
Çok iyi.
Pıçı pıçı yaparım.
Biliyor musunuz?
Zaten canlıyım.
Çok çok banyo yapınca boyunuz da uzar. Çok sağlıklı da olursunuz, değil mi?
Pıçı pıçı hadi. Pıçı pıçı yaparım.
Ay bizim evde tek banyo olduğu için böyle sıkışıyoruz.
Pıçı pıçı yaparım.
Baykuş kız bekliyor.
Pıçı pıçı yaparım. Pıçı pıçı yaparım.
Yine sonra.
Bence kertenkele çocuk küvette şarkı söyleyip dans ediyor bence.
Pıçı pıçı yaparım. Pıçı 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 pıçı.
Oh çok eğlendi bence.
Sonra.
Kocaman.
Şura bende.
Pıçı pıçı yapayım, pıçı pıçı yapayım, pıçı yapayım. Ama şurada ben de pılı pılı pılı
İkiniz beraber
Aa.
pılı pılı.
yapmayacaksınız herhalde.
Hayır, ben yapacağım.
Aa, savaş çıktı.
Şimdi ben pılı pılı
Ya.
Neyin kavgası bu?
pılı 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 pıçı pıçı pıçı
Küvetin kavgası mı arkadaşlar? Aa,
O zaman istemiyorum.
pıçı.
baykuş kız banyo yapınca rahatladı herhalde. Uyumak mı istiyor?
Çıktım, çıktım arkadaşlar.
Baykuş kız. Aa, saatler olsun, sıhhatler olsun.
Pıçı pıçı yapayım, tertemiz olalım.
Baykuş kız, baykuş kız.
Pıçı pıçı pıçı.
Uykun mu geldi?
Hayır.
Neden yattın?
Pılı pılı
Kitap uyuyor.
Kitap
Uyuyor.
okuyorsun.
Ay, kitap uyuyor değil.
pılı pılı pılı.
<laughs> Ejderha kız da seni mi dinliyor?
Kitap şey yapıyorum.
İnceliyorsun.
Hemen şöyle kendimiz diyelim.
Aa, aa.
Pıçı
Ejderha kız da senin yanında. Baykuş kız, seninle konuşuyorum.
pıçı Oldu.
Çünkü bu biz ikiziz, kardeşiz.
Şu iki daha çıktı. Arkadaşlar çıkacak dostum.
Kardeş mi oldunuz?
Kardeşiz.
Çıkıyor ne oldu?
Aa, harika. Tartışıyor musunuz hiç? Wow. Süpermiş. Evet. Bütün hepiniz banyolarınızı yaptınız, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi de bence uyuyun.
Şimdi
Aa. Ayu bir daha banyo yapmaya gitti.
pıtı pıtı yaparım.
Sen kitap okumaya devam ediyor musun? Aa.
Bılı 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 bılı
Kedi çocuk, kedi çocuk yavaş dur. Dur bir dakika, git sen şöyle. Neden gidiyormuşum? Çünkü baykuş kız uyudu.
bılı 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 bılı
Horluyordu az önce.
pırt.
Duyuyor musunuz horlama seslerini? Ah, horlamıyor sanki. Ah, evet. Kitabı kucağında uyudu. Tamam, iyi geceler baykuş kız. Oo, Ayu'yu kim yıkayacak? Sen mi yıkıyorsun? Vay vay vay.
Ba.
Oley. Ayu da çıktı.
Şimdi ben bılı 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 bılı
Bir de ben uyuttum bu kışı da.
Yaklaşık 3-4 kez banyo yapan kedi çocuk yine banyoya daldı.
bılı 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 bılı. Ben de gece bunu banyo yapalım.
Hadi kurulan bakalım Ayu.
Pıçı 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 yaparım. Komşular gelmiş.
Aa, kertenkele nereye gitti?
Kertenkele dostum.
Ay, Ayu da uyudu.
Ben uyumadım.
Ah, kertenkele de geliyor. Hadi herkes uyusun, bu videoyu uykunuzla birlikte kapatalım. Bir sonraki videoyu yeniden çekelim.
Anne bu da banyodaymış.
Bay bay.
Aa, banyo yaparken uyudu. Çok komik. Siz hiç banyoda uyudunuz mu? Hiç uyudun.
Efe uyudu.
Öyle mi? Sen?
Ben uyudum.
Hayır canım, biz uyumadık. Hiç hatırlamıyorum. Hadi çıkaralım kertenkeleyi de.
Çıktım.
Hadi onları da uyutalım şurada.
Şimdi bunu demiş. Bu suyu.
Hayır, bunlar temizlik biraz ıslanınca bu
Hı. Tamam, pardon.
Bunları
yapılıyor.
Hadi onları uyut artık Furkan.
temizlemiş. Ben şöyle silelim şunları.
Hadi yatırın artık.
Bu aşağıda top olmuş.
Evet, yatırın, videomuzu kapatalım uyuyunca hepsi.
Oo!
Ya.
Oo, gördüm.
Aa, ben uyuyun derken onlar geriye uyandı.
Oo!
Ama sonra ağlamışım ben.
Aa, ay bir daha mı banyo? Lütfen ama.
Ben yapmadım.
Şaka gibi.
Hayır, sonra ağlamışım.
Sürekli banyo.